Ülkede karışıklık, kargaşa çıkarmak isteyen insanlar, bu buna medya maalesef alet oluyor veya buna insanımızın bir kısmı belki bilmeden iyi niyetlerle alet oluyorlar. Bunlar hakikaten son derece zararlı şeyler. Çünkü yani şehrimizi, ülkemizi, ülkemiz yapan, şehrimizi şehir yapan değerlerimize baktığımız zaman bizim değerimiz nedir diye baktığımız zaman mesela Konya özelinde tarihte hiçbir defa böyle bir hadise vuku bulmamış ve sürekli olarak da göçe ve göçmenlere çok sıcak bakan bir şehriz biz Konya olarak. E, şimdi Hazreti Mevlana Belh'te doğdu, Afganistan'da doğdu. O kadar toprağa geçerek Konya'ya kadar geldi ve Konya'da sığınma, sığınabileceği bir yer buldu, imkanlar buldu. Aynı şekilde Şems-i Tebrizi adı üstündedir. Tebrizli Şems'tir. Tebriz'den kalktı Konya'ya kadar geldi. Ki bu değerler, göçlerle insanlar, ülkeler, sistemler taze bir kan alırlar. Trafikte tartıştığı için insanı birbirini kalkıp insanlar çekip Allah korusun öldürebiliyor, yaralayabiliyor. Bunu Türk'e Türk yapıyor veya Kürt'e Kürt yapıyor, Arap'a Arap yapıyor. E bu da münferit bir olaydır. İstenmeyen bir olaydır. Ve şehirde vuku bulmuştur. E, burada bizim e, sorumlu insanlar olarak e, ve kardeşlik hukukuna riayet eden insanlar olarak sağduyuyu tavsiye etmemiz gerekiyor. Aralarımızda, içimizde, Türk tarafında, Türklerde olabilir, bu Suriyelilerde olabilir. Aynen terör hadiseleri nedeniyle Kürtlerin içinden bir grubun çıkıp teröre tevessül etmesi, gene aynen Kürtlerin içinden bir grubun da çıkıp onlara karşı durması hadisesinde olduğu gibi biz de burada e, insanları e, e, yani yapay bir şekilde galeyana getirici hareketlerden kaçınmamız gerekiyor. Özellikle iyi niyet, halisane, iyi niyetle ülkemize, topraklarımıza, şehrimize sığınan insanlara biz sahip çıkmamız gerekiyor. Ha varsa hata yapanlar, yanlış yapanlar, onların cezalarını zaten emniyet makamları, yargı kuvveti verecektir. Orada herhangi bir beis yok. Ama bizler, işte biz bunun üzerinden bir ırkçılık propagandası yapılması, bunun üzerinden insanların kendi haklarını arama bahanesiyle başka insanların iş yerlerine, masum insanların iş yerlerine veya işte şahıslarına, şahsiyetlerine karşı bir tutum, tavır içine girilmesi bize yakışan davranışlar değildir. İnsani değildir, hukuki de değildir. Haliyle ben çoğunluk ben görüşmelerimizde, istişarelerimizde, sivil toplumla, farklı kesimlerle görüşmelerimizde insanımızın kahir ekseriyetinin e, sağduyuya sahip olduğunu görüyorum.
Son dönemde özellikle terör olaylarından sonuç alamayanlar, Alevi ve Sunni çatışmasından sonuç alamayanlar yeni bir fay hattı olarak Araplar, yani özellikle de Suriyelilerle Türkler arasında etnik bir fay hattı inşa etmeye çalışıyorlar. Bunu özellikle yetkililerimizin ve vatandaşlarımızın iyi görüp bu provokasyonlara itibar edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten vatandaşımız gerçekten çok ciddi bir toplumsal hafızaya sahip, bir e, ümmet bilincine sahip. Bu provokasyonları ciddiye alıp bunlar üzerinden toplumsal hadiselerin oluşmasına engel oluyorlar. Türkiye'de üç milyon Suriyeli olmasına rağmen o olayların binde biri bile burada yaşanmadı. Bu da tabii bizim vatandaşımızın meseleye son derece e, misafirperverce yaklaşmasından, son derece e, sağduyulu yaklaşmasından kaynaklanıyor ve ben bu davranış biçiminin devam edeceğini düşünüyorum.
آه، الحمد لله، آه، أنا مرتاح هنا في قونيا. نشكر
Türkiye'de ve Konya'da bulunmaktan dolayı çok mutluyum.
الإخوة الأتراك على مساعدتهم لنا، ونسأل الله عز وجل أن يحفظ لهم بلادهم وأن يتم عليهم الأمن والأمان والصحة والعافية إن شاء الله، ودمتم بخير.
Çok e, huzurlu, e, huzurluyum, çok memnunum. E, Cenab-ı Hak'tan Türkiye'yi, Türk insanını ve e, Türk şehirlerini korumasını, huzur, barış içerisinde yaşamalarını e, temenni ediyorum.
بمساعدة إخوتنا الأتراك، ولكن ربما هناك بعض الضيوف من السوريين يجدون هناك بعض المشاكل في من حيث أن الثقافة مختلفة بين الشعب السوري والشعب التركي.
Ben üç yıldır Türkiye'de yaşıyorum, Konya'da yaşıyorum. Bu Konya'ya geldiğimden beri, Türkiye'ye geldiğimden beri hiçbir sıkıntı yaşamadım, karşılaşmadım. Kültür farklılık, farklılığından ortaya çıkan meselelere kardeşlik ve e, e, din kardeşliği, Müslüman kardeşliği çerçevesinden yaklaşıp sorunları bu şekilde çözmeye e, gerektiğine inanıyorum.
يجب أن نراعي هذه النقاط، وأن نرجو من الإخوة الأتراك أيضا أن يحتووا أولئك الناس الذين يرتكبون بعض هذه الأخطاء. طبعا لا يخلو الأمر من حالات فردية، ربما بعض الأخطاء الفردية، ولكن لا يمكن أن نحكم على مجتمع بأكمله من خلال حادثة فردية واحدة.
Bireysel münferit olaylardan dolayı genelleme yapmak, bir toplumu yargılamak çok doğru değil. Ee, geçenlerde yaşadığımız üzüntü, müsif hadiselerden dolayı da yani hem Suriyeli misafir kardeşlerimizden benim hem de Türk ev sahiplerimizden istirhamım, ricam e, bu meselelerin münferit olduğunu, bireysel olduğunu e, görerek bundan hareketle bu sorunları çözmeye çalışmaları, yoksa genelleme yapmak çok doğru değil.
لذلك نرجو من الإخوة السوريين ومن الإخوة الأتراك أن يتفهموا هذه المشاكل وأن يحتووها كما قلت.
Üç yıldır Türkiye'de yaşadım. Ben çok memnunum. E, Türkler misafirperver.
Son günler e, yaşanan e, olaylar e, tamam tamamen e, münferit. Biz Türkiye'yi e, çok seviyoruz.